Sayın Ali Fetinoğlu, değerli abim, Bakırköy'ümüzün belediye meclis üyesi birinci sıra. Kendisine başarılar diliyorum. Çıktığı yolda Allah muvaffak etsin. Ali Başkanıma teşekkür ediyorum. İnşallah Bakırköy zaferle sonuçlanacaktır. Bu seçim inşallah hak ettiği adaleti ve desteği görecektir. Ben başkanıma çıktığı yolda başarılar diliyorum. Bu iftar programını düzenleyen Ümit abime, sevgili başkanıma çok teşekkür ediyorum. Değerli misafirlere çok teşekkür ediyorum. Allah'ın birlik ve beraberliğimizi daim etsin. Gazze'de, Filistin'de hayatını kaybeden, bugün biz iftarımızı açtık. İftarını suyla su bulamayan kardeşlerimizin de onların oruçların yüzü hürmetine Rabbim bizim oruçlarımızı da kabul etsin. Ölmüşlerimize bir Fatiha diyelim. Ölmüşlerimize bir Fatiha diyelim. Demin.